Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum. Bunu biliyorsunuz siz de. Bugün Roblox oynuyoruz. Yeni hesap açtım. <laughs> Adı arkadaşlar, bir dakika. Sizi bekletmek istemiyorum. Durduracağım videoyu. Arkadaşlar, anlayamıyorum. Yeni hesap açtım, uzun zamandır oynamıyorum diye hesap bilgilerimi unuttum. Diğer hesabıma bağlanacağım. Merak etmeyin. Şimdilik böyle video çekeyim dedim. Yani olmadı. Bir sorun çıktı, onu düzelteceğim. Bir dahaki videoda ne çekmemi istersiniz? Yorumlara.